Merhabalar, bu videoyu aslında Fellow 25 programının ikinci aşaması için çekmekteyim. Benim adım Enez Güreşci. Şu anda Amerika'da bulunmaktayım. Bu Amerika'da bulunduğum topraklarda, bu topraklarda aslında bulunmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi deneyim elde etmekti. Deneyim benim hayatımda çok önemli bir kavram. Attığım her adımda gerek Türkiye'de gerek yurt dışında bu kavramı aslında olabildiğince deneyimlemek istemekteyim. Çünkü bu kavramın bana getirisinin oldukça fazla olacağını düşünmekteyim. Gerek profesyonel hayatımda, gerek girişimcilik hayatımda, gerek insani ilişkilerimde. Temel gayem belli başlı yerden deneyim elde edinmek ve bu deneyimin paraya satın alınamayacak kadar kıymetli olduğunu düşünmekteyim. Bir insanı aslında hayatta yaşadığını anlamlandıran şey aslında anılardır. Bu anıları da bir şeyleri deneyimleyerek elde edebilirsin. Dolayısıyla aslında bir şeyleri deneyimlemek, belli bir anı biriktirmek ve geriye dönüp baktığımda hayatımda "Aa, bunları yaşamışım" diyebilmek bence çok kıymetli bir şey ve hayatı yaşanılabilir kılmakta. Deneyim girişimcilik hayatında da çok önemli. Çünkü bir şeye baktığın zaman, bir şeyi üretmeye çalıştığın zaman, bir ekiple çalıştığın zaman sürekli bir şeyleri deneyimlemen gerekmekte ki doğru yola ulaşabilesin. Yani sizce doğru olan bir yola ulaşabilesin. Girişimcilikte belli başlı formüller sayabilirsin. Bunları yapsan daha başarılı olabilirsin denilebilir. Fakat her kişinin, her takımın kendine özel deneyimleri söz konusu ve bu deneyimler sonucunda belli başlı startuplar ortaya çıkmakta. Dolayısıyla aslında Fellow programında ben çok daha fazla deneyim kazanabileceğimi ve deneyimi olan insanlarla deneyim alışverişinde bulunabileceğimi düşünmekteyim. Deneyim çoğu zaman bir şeyleri yaşamak olabilir. Bir şeyleri yaşadığında daha çok deneyim kazanabilirsin. Fakat başkalarının deneyimlerinden bilgi, tecrübe ve çıkarımlar yapmak da seni daha deneyimli bir insan kılabilir. Dolayısıyla bu Fellow programının bana sağlayacağı en önemli etkenlerden bir tanesi sağlayacağı network ortamı olacak. Bu network ortamı benim gibi düşünen, benim gibi zihinlere sahip olan, hatta benden çok daha fazla iyi olan insanlarla birlikte olmam beni de daha iyi kılacak. Hayatımın her anında bu kavramla beraber gelmekteyim ve bu programa da aslında bu kavramı, bu network ortamını, bu girişimcilik topluluğundaki bilmediğim bilgileri öğrenmek için başvurmaktayım. Daha önce girişimcilik programlarını yönettim, bulundum. Fakat böyle bir komünitede benzer vizyonlara sahip ama bir o kadar da farklı düşüncelerde olan insanlarla beraber olmak beni oldukça mutlu edecek. Şu anda Amerika'da zor şartlarda, konfor alanından çıkmış bir durumda bu videoyu çekmekteyim. Arkadaki sesler için kusura bakmayın. Fakat beraber yürüyeceğimiz bu yolda eminim ki çok güzel işler başaracağız. Teşekkür ederim.